Lise son sınıfa giden bir öğrencinin annesiyle konuşuyoruz. Üniversite hazırlık sınavı var önümüzde diyor. Üniversiteye hazırlanıyor. Hazırlık sınavlarına girecek ve akabinde üniversiteye girecek. Ancak o kadar baştan savmacı yaklaşıyor ki. Herhangi bir hedef belirlememiş mi diye sordum. Hayır dedi. Hedefimiz var. Tıp okumak istiyor benim oğlum. Ama bunun için hiçbir şey yapmıyor. Burada aklımıza ne gelecek biliyor musunuz? Hedeflerin ne tür hedefi olduğu. 3 tür hedefimiz vardır. Hadi birlikte inceleyelim. Bir tanesi gerçek hedefler. Yani kişinin kendisine uygun, kendi istekleri ve yapabilecekleriyle örtüşen hedefler. Bir diğeri başkalarının beklentilerine yönelik baştan savmacı hedefler. Bu baştan savmacı hedefler janjanlı hedeflerdir. Ebeveynleri etkileyen, bir süre baskıyı ortadan kaldıran hedefler. Benim oğlum şunu okumaya karar vermiş, gayet de güzel bir meslek seçmiş kendine, çalışacak zaten çocuk deyip bir süreliğine de olsa çocuğun üzerinden baskı gitmiş oluyor. Bir diğeri idealize hedeflerdir. Yani öğrenci idealine uygun bir hedef seçer. Ama gerçeklerle hiç uyumlu olmayabilir. Fene hiç ilgisi yoktur ama toplum tarafından güzel karşılandığı için fen alanında çok kabul gören bir meslek seçmeye karar verir. İdealize ve gerçek arasındaki fark ne kadar büyükse kaçma kaçınma davranışları o kadar artar. Kendini iyi tanıma, kendine uygun ve kendi ilgisi doğrultusunda hedef belirlemek bu kapsamda oldukça önemli bir yer tutmaktadır.